Damlama sistemi abi sadece vana. Bu vanayı kapat, onu aç. Eskiden mesela hani hep sürekli salma suyu insan gücüyleydi. O çok zordu. Şu an yani sistem bambaşka yani. Hem hani fazla ot çıkmıyor, hem su boşa akmıyor abi. Hem ürün eşit şekilde su alıyor. Hem yani kendi insan gücü şeyinde de çok kolay bir yanı var.